Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 3 katlı papya altılı havlu kağıdının fiyatı 45 TL. 350 gram ağırlığındaki reçel çeşitlerinin fiyatları 20 TL. 3 litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 28 TL. Tat markasına ait 1625 gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı 40 TL. Bim Marketleri bu hafta kahvaltılık sos çeşitleri gelecek, bu ürünlerin fiyatları 16 TL. Alo markasına ait 8 kilogramlık toz deterjanın fiyatı 88 TL. 24 adet 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 80 TL. Gerçekten harika ürünler var. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 4 litrelik Perwoll sıvı deterjanın fiyatı 55 TL. Sek marka 150 gram rulo kaymağın fiyatı 17 TL. 12 adet tuvalet kağıdının fiyatı 21,50. Tat markasına ait 710 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki domates salçasının fiyatı 11,50. Tat marka 560 gram ağırlığındaki köy tipi domates salçasının fiyatı 22 TL. 500 gram pasta villa makarnaların fiyatları 7,50. Torku marka 1000 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 50 TL. Tukaş markasına ait 1 kilogramlık ketçapların fiyatları 20 TL. 750 gram Torku marka üzüm pekmezinin fiyatı 30 TL. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 220 gram çiçek balının fiyatı ise 16 TL. Emin markasına ait 400 gramlık dana kuzu İnegöl köftenin fiyatı 45 TL. Sabah markasından 1 kilogramlık pilavlık bulgurların fiyatları 13 TL. Torku'dan 2 x 200 gram ağırlığındaki labnelerin fiyatları 22,50. Torku marka 500 milim üzüm sirkesinin fiyatı ise 10 TL. Saban markasından 2,5 kilogramlık pilavlık bulgurlar 21 TL. Tat marka ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 25 TL. 1,5 kilogram ağırlığındaki Seymen markasına ait reçel çeşitlerinin fiyatları 35 TL. Sahan marka 350 gram içli köfte paketlerinin fiyatları 36 TL. 2,5 kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı 41 TL. 5 kilogram ağırlığındaki Dost marka yarım yağlı yoğurdun fiyatı 37,50. Aknaz markasından 2 kilogramlık tam yağlı toz peynirlerinin fiyatları 90 TL. Pınar marka 4x1 litre yarım yağlı sütlerin fiyatları 37 TL. Peros markasına ait 12 kilogramlık toz deterjanın fiyatı 100 TL.
Finish markasına ait bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı 18 TL. Seyidoğlu markasına ait birer kilogramlık reçel çeşitlerinin her birinin fiyatı ise 20 TL. 700 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki domates salçasının fiyatı 11,50. Reis markasına ait 1 kilogramlık kırmızı mercimeğin paket fiyatı 30 TL. 2 adet ayçiçek yağlı ton balığının fiyatı 40 TL. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 100 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 70 TL. Bulaşık makinesi kokusu da var. Bu ürünün fiyatı 6,50. 56'lı ıslak havlu çeşitlerinin fiyatları 5,75. Omo'dan 7,5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 80 TL. İkili bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı 6 TL. 750 milim konsantre yumuşatıcının fiyatı 19 TL. Domestos artı Cif krem ikili setinin fiyatı 37 TL. 650 gram kireç önleyicinin fiyatı 22 TL. 32'li Bloom tuvalet kağıdının fiyatı 69 TL. 1000 milim ahşap temizleyicinin fiyatı 12 TL. Parex'ten 3 parçadan oluşan mikrofiber temizlik bezlerinin fiyatları 17 TL. 4 litre temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Sek markasına ait 1 kilogram tereyağın fiyatı 100 TL. Finish marka 110 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 119 TL. 500 gram glutensiz un karışımının fiyatı 15 TL. 200'lü peçetenin fiyatı 13,50. Seymen markasına ait şeker ilavesi reçel çeşitlerinin fiyatları 17 TL. 270 gram Şifa Baba süt reçeli çeşitlerinin fiyatları 17 TL. Cem markasına ait yeşil zeytin çeşitlerinin fiyatları 33 TL. Aknaz markasından 250 gram İzmir tulum peynirinin fiyatı 23 TL. Finish marka 72 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 100 TL. Büyük boydaki 5 litrelik çamaşır yumuşatıcıların fiyatları 32 TL. Çamaşır makinesi temizleyicisinin fiyatı 18 TL. Etimek kızarmış ekmeğin fiyatı 20 TL. 5 litre Domestos Ultra çamaşır suyunun fiyatı 40 TL. Tat markasına ait 1500 gram domates salçasının fiyatı 28 TL. 4 adet Lipton Ice Tea şeftalinin fiyatı 23 TL. Solo markasına ait 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 75 TL. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den 100 gramlık Türk kahvelerinin fiyatları 13 TL.
Penguen marka 300 gram acı biber turşusunun fiyatı 11,50.
Torku markasından 225 gram vakum sucuğun paketi 39,50. 830 gram tat domates salçasının fiyatı 13,50. Namet markasına ait kilogram sucuğun fiyatı 139 TL. 680 gram tat kornişon turşusunun fiyatı 14,50. 2 kilogram ağırlığındaki iri tane balto pirincin fiyatı 29,50. Domestos marka büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı 29,50. Bingo marka 5 litrelik büyük boydaki yumuşatıcının fiyatı 41,50. Aytaç markasından 190 gram dana soyulmuş sosisin fiyatı 25 TL. Yayla marka 500 gram patlayan mısırın fiyatı 7,50. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 49,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yayla markasından 1 kilogram dermason fasulyenin fiyatı 18,50. 3 x 180 gram içi lablelerin fiyatları 35 TL. 1700 gram ağırlığındaki Tat markasına ait köy dibi domates salçasının fiyatı 31,50. Solo marka 6 adet havlunun fiyatı 45 TL. 700 gram ağırlığındaki Berrak marka pancar turşusunun fiyatı 15 TL. Dardelen marka 120 gram poşet zeytinyağlı ton balığın fiyatı 20 TL. Yayla marka 1 kilogram koçbaşı iri nohutun fiyatı 20 TL. 830 gram ağırlığındaki fide domates salçasının fiyatı 9,50. Marmara Birlik'ten 500 gramlık mega boydaki zeytinin fiyatı 30 TL. Tat markasından 5 kilogramlık ithal pilavlık pirincin fiyatı 60 TL. 600 gram ağırlığındaki içim marka kaşar peynirinin fiyatı 42 TL. Gemlik yağlı siyah zeytinin kilogram fiyatı 25 TL. 4 adet 1 litrelik Coca-Cola'nın fiyatı 32 TL. 2 kilogram ağırlığındaki Sinangil marka unun fiyatı 25 TL. 14 adet Nescafe Gold paketin fiyatı ise 13,50. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.